Bir ara çocuğu tutuyor, bir şeyler yapıyor. Niye öyle? Ne yapıyor acaba?
Yakınlaştırabilirsin şöyle. Abi sona doğru bir diğer açı.
Yeter mi bence? Evet, bunu 60 bin.
Çevreye bak diyor.
60 bin bu galiba ya. Bu 60 bin. Oraya abla oraya. Avcılar Belediyesi Zabıta Müdürlüğü olarak daha önce de belirttiğimiz üzere çevreyi korumak adına almış olduğumuz önlemler var. Bu önlemler kapsamında bazı bölgelerimize, örneğin Yeşilkent, Filizköy, Tahtakale gibi bazı bölgelere kamera sistemini oluşturduk ve burada kamera kontrol noktamızı arkadaşlarımız takibini yapmaktalar. Şu anda resimde görmüş olduğunuz gibi Yeşilkent G523 sokak diye tabir ettiğimiz yerde vatandaş burada geliyor ve kaçak olarak molozunu döküyor. Bunu kamera sistemimizde takibini yaptık, tespitini oluşturduk ve ceza işlemini uyguladık. Aynı şekilde Filizköy'de Gölboyu diye tabir ettiğimiz bir noktada yine aynı şekilde vatandaş görsellerini şimdi burada izleyeceğiz. Kapalı kasa Ford minibüste geliyor, molozları kaçak olarak atıyor ve alandan ayrılıyor. Bunun da tespitini yaptık. Ceza işlemini uyguladık ve Adreslerine cezalarını gönderiyoruz. Bu yönde çalışmalarımız devam etmekte. Bu kaçak dökümlerle alakalı arkadaşlarımız 7/24 kontrol merkezimizde takibini yapmakta ve tespit ettiğimiz kaçak dökümlerle alakalı ilçe emniyet müdürlüğümüzden bilgilerini alıyoruz. Çevreyi kirletme kanunu kapsamında ceza işlemlerimizi uyguluyoruz. Burada yapmış olduğumuz tespitlerde bir tanesine 20 bin lira, bir tanesine de 60 bin lira ceza işlemi uyguladık ve adreslerine gönderdik. Zabıta Müdürlüğü olarak bu konuda kararlıyız. Çevremizi kirletmelerine izin vermeyeceğiz. Denetimlerimiz devam edecektir.